Bura kalabalıklaştı ya.
Bura kalabalıklaştı, çıkalım.
Bir taraf bir taraf.
Abi ilk defa geldim. Benim eşim buralı, Tunceli. Erzincan'da merkezde kalıyorlar. Kendim ben aslen Diyarbakırlıyım. Yurt dışından geldik. Ee, Erzincan merkezde evleri var. Piştik oralarda.
Çok sıcaktı.
Kendimizi şelaleye attık bugün. Gerçekten bir ferahlama geldi içimize. Yani çok güzel yerler buralar. İlk defa geliyorum dediğim gibi. Çok beğendim yani. Herkese tavsiye ederim gel buralara gelmeyi.
Bu aşırı sıcakta Girlevik'te serinlediniz.
Çok güzel yani. Gerçekten özlemişim yani. Almanya soğuk bir memleket. Yani özledim desem yeridir ama bura Almanya aratmıyor serinlik olarak yani. Güzel.
Erzincan'ın en güzel yerinden herkese saygılar, sevgiler. Herkesi buraya bekliyoruz.
Nasıl böyle sıcaklı?
Erzincan'ımızın gerçekten en güzel yeri burası.
Sıcak havalarda nasıl burası?
Süper. Ele geçmez bir yer.
İnsan
Ailece, çoluk çocukla. Yani tatile gelenler bir kere uğrasın, ondan sonra.
burası Girlevik.
Memleketim Erzincan. Ankara'da yaşıyorum.
Evet.
Yazdan yaza geliyorum. Burayı da çok seviyorum.
Böyle sıcak havalarda da serin.
Sıcak havalarda bayağı evet. Serin, çok güzel.
Ankara'dan geldim. Erzincanlıyım. Her yaz geliyoruz. Severek geldiğimiz bir yer. Yazları çok sıcak. Mangal keyfi için, aile keyfi için çok güzel bir ortam. Herkesi bekliyoruz.
Nasıl burası?
Şelalemiz çok güzel. Buralıyım. Çıkın çıkın gelin.
Yağmur hızlanacak. Bu kadar genç yeter.